Hepinize merhabalar, selamlar arkadaşlar.
Merhaba arkadaş.
Bugün sizlerle yepyeni bir Zula videosu sizlerle beraber tekrar hesabımızı diziyoruz, genişletiyoruz.
Hesap diziyoruz yine.
Şimdi Haziran fırsat sandığı alalım. İsmail al.
Anne ben alayım Haziran. Yeni geldi bu. Alıyorum.
Aldık, ne verdi?
Kon.
Quantum hayır. Quantum hayır. Baya çok şey verdi. Şimdi çantamıza girelim.
Az az ama faydası çok.
Aynen. Tam on iki tane quantum var.
Bence kasalar açalım, sonra kuantumları açarız.
Bir kasa bir quantum yapalım mı ilk?
Hayır, hep kasa, Haziran kasasını full bitirelim.
Bir dakika. Hangi hangi kuantumlara ihtiyacımız var bak. İlk şuna bakalım.
A, A üç ve M dört altmış sekiz çıkarsa bu video
Bakın. A U G'a lazım. M dört yüz altmış sekize lazım. Şeye lazım. A W P'ye lazım. Kar doksan sekize lazım. M dört yüz altmış sekiz dedik zaten. Bu, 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 bu tür silahlar.
Sukuta lazım.
Scott. Aynen, o bitmeyen silah olduğu için o da olur.
Kar doksan sekize lazım. Mehmetçik Pro.
Mehmetçik Pro olur. Aynen. Bunlara sevineceğiz işte. Bunlara gelirse. Cheetah falan gelirse iyi olur.
Hiç uzatmadan kutu açılımımıza devam edelim. Kasalardan Haziran kasasını.
Bir dakika. Şu materyalimizi açalım. Materyallerimiz var. Çok, çünkü çok heyecanlıyım. on iki tane atacağız. En son çektiğimiz video olmamıştı. Çok üzülmüştüm. Bir Haziran açtık. Ne geldi? Ne geldi? Oo, bir tane de sen aç Haziran.
Aynen.
Bir tane de sen aç.
Süper platin destek.
Oo.
Bir tane daha açayım. Bir tane sesi. kırk bin zula parası.
Oh. Tamam.
Al. Bir tane sana sor.
İkisini de ben açayım değil mi?
Bir tane sana sor.
Sen sen Z P açarsın.
Tamam.
Ne verdi ne verdi? Oo, kral kasa benim, Z P senin.
Arkana benim. Çok sen şey.
Tamam.
Da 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 da. dört bin zula. Zula parasına artık ihtiyacımız kalmadı bence. Sence?
Evet, bence zula parasına ihtiyacımız yok. Hiç harcamayacağız ki zaten zula parası. Sadece silah.
Desteler de birikti şuradan.
Aynen. Elmas destelerini bir aç. Bir, bir elmas deste vur.
Aynen elmas deste.
Zaten bir şey vermeyeceğini biliyoruz ama boş ver.
Kar doksan sekize altın susturucu geldi.
<laughs> Quantum bir de. Bir de quantum geliyor. Ver ben de şu süper platin desteği açayım.
üç tane.
Zaten pis kötü. Açtım mı bir tane süper platini? Oo, efsane ne geliyor?
Magnum.
Magnum'a geldi. Tekli silah tak tak. Destansı ama alamıyoruz. Alamıyoruz maalesef. dört bin dokuz yüz nedir ya?
beş
Makatörün garantili aç.
açıyorum. Efsanevi verdi. Mak ona verdi. Biz en iyisi bir silahımızı yükseltelim. Ondan sonra kuantumlar açalım.
Evet öyle de olur. Olur bir dakika ama yüzde yirmi hiçbir şeyimiz yok mu?
yüzde yirmi ihtimal. Tam seç.
Kayıp azaltıcısı var. M dört nedir bu? M dört abi nedir yani?
Aynen, bu yüzde yirmi ihtimale çıkarsa zaten bir rekora imza atacak.
Yap ben yapayım mı?
Aynen, bir deneme yapıyoruz zaten, çıkmasa çıkmasın bir şey olmaz, materyal alırız.
Aynen. Sorun değil yani.
Sorun değil, bir şey olmaz. <laughs>
Krom kalmadı, o kadar demir çıkardık.
Aynen.
Şimdi geçelim şeye.
Bir tane açıyorum bakın. Yavaş yavaş açacağız böyle, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Tıkla ve iki quantum çıkar. Bu videoda
Ne geliyor? Ne geliyor? L on bire.
ah be.
Bir tane senden gelir mi? Bir tane güzel geliyor mu? Bir güzel destansı aç.
Ben destansı açsam.
Neye geliyor?
Evet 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 evet.
Neye geliyor?
Glock on sekiz.
Glock.
Glock on sekizde vardı zaten.
Aynen. Şimdi bir tane de.
Aldık.
Dur bir dakika. Öyle hızlı hızlı açmak olmaz. Bir şey yapacağım. Bir A K S'ye gireyim. Bir A K S çevireceğim öyle. Bir kere de bir kere daha açınca hiç güzel olmuyor öyle. Biraz heyecan olsun.
A K kırk yedi almıyoruz.
Hadi almıyoruz zaten.
X P kasa çıksa alalım mı?
Alırız zaten. kırk level oldu. kırk level.
Usta olduk.
Aynen kırk level hesabız artık.
M P T.
Bir şey olmaz, gidip şimdi bir tane daha açıyorum.
Quantum.
Aç. Açayım bakayım.
Quantum susturucu garantili.
Hadi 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 hadi. Kar doksan sekiz.
doksan sekiz.
Kar doksan sekiz.
Quantum susturucu.
Kar doksan sekiz.
Şimdi ben bundan iki tane açıyorum sen de.
Bir saniye bir bakacağız, bir bakalım ya. Bir kar doksan Kar doksan sekize çıktı.
Ay. Quantum susturucu.
Kar doksan sekiz. Süper oldu kar doksan sekizimiz. Harika oldu kar doksan sekiz. Süper bir kar doksan sekiz. Şu harca kazanan var mı bir platin kasamız? Yok. Aa, alalım. Şu platin kasayı da hızlıca bir açalım. Ödül al diyelim. Tamam.
Ben açayım.
Aç aç. Hızlıca aç. Bir tane bana bırak. Tamam.
Al. Bir şey çıkmadı. Ön gören, ön eklenti.
Platin. Oo.
Tamam. Şimdi ben iki tane şeyden açacağım.
Dur.
Quantum'dan. Çünkü ben açmamıştım bundan.
Ben bir saniye dur, ben, ben destansımı açmadım.
Sen bundan bir tane aç. Ben de iki tane.
Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Hadi hadi hadi. Huva ne ne hangi silah artık hiç güzel çıkmadı.
Ya dur şunu açalım bir. Tamam hadi hadi. Tamam tamam hadi hadi.
Ön eklentiden bir şey bekliyorum.
<laughs> Bir şey mi bekliyorsun?
Hadi be.
Al sana bir şey.
Allah. Evet şimdi quantum sustur.
quantum susturucuyu aç.
Aynen. Şöyle quantum susturucu yavaş yavaş açtı.
Ne geliyor ne geliyor?
Ne geliyor?
K-Bar da zaten vardı.
Ben bir tane daha açacağım. Ben açmamıştım.
Tamam.
Evet.
İsmail sen artık açmayacaksın.
K-Bar ve yine K-Bar.
Ne keybara çıkardın ya?
Aynen.
Sunucuyu değiştir. Sinirlendim şimdi ya. Getir çantaya gir. Kasalara gir. Sen iki tane üst üste açtın.
Hayır sen ben de, ben destansı açmıştım.
Aç.
Benim iki tane hakkım daha var.
Tıkla. Ne geldi ne geldi? Hadi bir moralimizi düzelt ya. Kolda geldi. Ben ben bir tanemden açıyorum şimdi. Ne geldi ne geldi?
Ne geldi? B P Bizon. Ben, ben de bir tane Terminator açtım.
Biz ona. Bunu aç, sen bırak artık, tamam mı? Sen de çok açtın.
Ay ben bundan bir tane daha hakkım var.
Sen iki tane üst üste açtın. Açalım. Sen aç bunu bir. Aç.
Hadi be. Güzel bir şey çıksın. Hadi A K kırk yedi.
A K kırk yedi güzel silahtır. Bir şey olmaz.
Ne o?
Ben de açayım. Tamam, bu ikisini açalım şimdi. Ne geliyor? Kar doksan sekiz altın.
Kar doksan sekiz quantum.
Altın.
Ne yapıyorsun Ahmet? Tamam, güzeldi.
Tamam. Güzeldi. Şimdi bir gidip bakalım. Bir gidip bakalım. Kartlara girelim bir. Çeytak M dört A bir X M sekiz Glock B P Bizon A K kırk yedi Colt on dokuz on bir C X dört O. Ama K-Bar'a iki tane çıktı. K-Bar ne yaptı ya biz K-Bar'ı?
Kar doksan sekizde de iki tane çıktı.
Kar doksan sekiz zaten harika. Deagle zaten vardı. Fenefal Scar. O uçurduk hesabı, uçurduk bugün. Süper kuantumlar çıktı toplam. Tam üç, altı, on, on dokuz, tam yirmi iki tane kuantumumuz var.
Evet arkadaşlar, bu videoyu başkalarıyla paylaşıp e,
Belki başkaları da çekebiliriz. Biz konuklarımızla da çekeceğiz bu videoyu. Şimdi bir gidelim hızlıca Kar doksan sekizimize.
evet arkadaşlar, yakında çekiliş videosu geliyor.
Bir dakika. Çekiliş videosu çok yakın. Merak etmeyin.
O beklenen o çekiliş videosu on bin abonede dedik ya.
Görsenize şu Kar doksan sekiz uçtu ya. Bir artı altıda basarsak var ya Kar doksan sekiz harika olacak, harika.
Kar doksan sekize gelip bir artı basalım mı?
Basarız basarız. Bir de durun şu K var. O K var nerede ya? K var uçtu. Colt zaten bugün Colt'a baksanıza.
Aa, bu Colt on dokuz on bire mi çıktı?
Evet.
Ücretsiz silaha.
Aynen. Glock'a da çıktı baksana. Glock. Glock zaten efsane efsane.
Glock vardı.
Glock vardı değil mi? Var mıydı? Yok.
Aman Allah'ım.
Glock şu anda efsane yani, süper. Hiçbir kötü bir şey yok.
Süper bir şey.
Sadece bir aksesuarı kötü.
Şu K var bulmak istiyorum. K var.
Yani o kadar quantum çıkardık.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Yanında şu iki tane şey çıkacak. Onlara da oradan da diğer videolara geçebilirsiniz.
Şu ortadan kanala abone olabilirsiniz.
Magnum'a çıkmış. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Çekiliş videosu gelecektir en yakın zamanda.
K barı bulamadım bu arada. Hadi arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha, K bar, K bar, K bar. Aynen, K bar da böyle işte. Tamam.
Bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz.